Deplilerin dokunulmazlıklarını kaldırarak meclisi Kürtlerden arındırmaya, kendi kimliğiyle siyaset yapmak isteyen, kendi kimliğiyle ve onuruyla yaşamak isteyen Kürtlerden arındırmaya çalışanların amacı belliydi. Tıpkı bugün olduğu gibi Kürt halkının demokratik siyasal mücadelesini, barış arayışlarını ve eşitçe birlikte yaşam hedefini ortadan kaldırmak istiyorlar. Kürtlerin demokratik siyasetten vazgeçeceğini sanıyorlardı. Peki ne oldu? Depliler tutuklanıp partileri kapatıldıktan sonra siyasal gelenek, aynı siyasal gelenek, bu siyasal gelenek dalga dalga büyüdü. Her türlü gadre uğramış ama pes etmemiş bu siyasal gelenek imkansızlıklar ve zorbalıklar içinde başladığı yolculuğunu bugün milyonlarca insanla sürdürmektedir. Bugün de H D P şahsında Kürt halkının iradesini ve bütün ezilenlerin sözünü boğmak isteyenlere cevabımız şudur. Dönün, tarihe iyi bakın. Tarihin aynasına bakmayı bilenler bizlerin bu saldırı dalgasından, bu istibdat karanlığından daha da güçlü çıkacağımızı çok iyi göreceklerdir. İktidarın küçük ortağı bugün yine kapatma tehditlerini dolamış ağzına. Herhalde kendilerinin yolunu açmak için tek çarelerinin olduğunu biliyorlar. O da bizi kapatmak. Ama söylüyoruz tekrar. Bizi kapatma çabası onları daha da küçültecek, bizleri daha da büyütecektir. Korkmaya devam etsinler. H D P umutla, inançla, kararlılıkla yürüyor, büyüyerek bu yolu yürümeye devam edecek ve eninde sonunda çok geç olmadan bu ülkenin yönetimine ortak olacak. Bunu böyle bilsinler. Evet, bazı şeyleri hatırlatmak gerekiyor değerli kardeşlerim. O gün arkadaşlarımızın iradesini kırmak için hareket edenler, kıracaklarını sananlar, onları bu nedenle meclisten çıkaranlar, hapishanelere gönderenler kimlerdi? Bir ikisinin ismini hayal meyal hatırlayabilirsiniz. Hatta acaba onlar mıydı değil miydi diye de tereddüt bile edebilirsiniz. Ben de şimdi söylersem en fazla başbakanlarının ismini hatırlarım. Ondan da emin olamam. Peki O gün o iradeyi hapsedenlerin kimler olduğunu hatırlasak bile, bir kısmını hatırlasak bile, nerede olduklarını bilen var mı? Yüz akıyla, açık alınla tarihin ve halkın önüne çıkacak cesaretleri var mı? Biz çok iyi yaptık, iyi ki böyle yaptık deyip açıkça konuşabiliyorlar mı? Hayır, ama biz açık konuşuyoruz. İyi ki o gün kardeşlerimiz, yoldaşlarımız o kararlı, inançlı mücadeleyi verdiler. Bedel ödemekten asla sakınmadılar. Gözlerinde korkunun izini hiç kimse göremedi. İşte biz onların adlarını böyle onurla anabiliyoruz. Onlar da onurla, gururla halkının, halkların ve tarihin karşısına çıkabiliyorlar. Kim ne yaparsa yapsın. Haklı mücadelede emek verenler onurla yaşamlarını sürdürecekler. Yaşamlarından sonra da hep onurla, hep değerle anılacaklar. Ama zalimler hep kötülükle yad edilecekler. Hep kötülükle akıllarda kalacaklar. Bunu bir kez daha hatırlatalım. O gün arkadaşlarımıza kelepçe takanların hiçbiri yok ama işte bizler buradayız. Milyonlar burada. Ve daha da çoğalacağız. Bundan bizim şüphemiz yok. Onlar da emin olsunlar. Çoğalıyoruz, çoğalacağız. Güzelliği çoğaltıyoruz, kötülüğe karşı iyiliği büyütüyoruz. Zulme karşı adaleti savunuyoruz. Baskıya karşı özgürlüğe sarılıyoruz. Ayrımcılığa karşı eşitliği yüceltiyoruz, yükseltiyoruz. Buradayız, burada olacağız. Bundan hiç kimse zerre kadar şüphe duymasın sevgili kardeşlerim. Bu iktidar o zamanki o zalim uygulamaların ve o uygulamaların arkasındaki zihniyetin temsilciliğini daha da karanlık bir şekilde yürütüyor. Bugünkü iktidar iki Mart darbesini yapan iktidardan hiçbir konuda farklı değildir. Onlardan daha da kötülük dolu anlayış ve siyasetle yönetmeye çalışıyor. Bu sabah belediye bir belediyemize baskın haberiyle uyandık. Erzurum Karaçoban Belediye'mize baskın düzenlendi. Eş, eş başkanımız gözaltına alındı. Evet, biliyoruz bu baskından sonra neler geliyor.
Bir kayyum hazırlığı. Farkındayız. yirmi sekiz Şubat'ın yıl dönümünde darbelerle hesaplaştığını iddia eden, darbenin mağduru olduğunu söyleyen iktidar, yirmi sekiz Şubat iktidarından, zihniyetinden daha da zalim pratiklere imza atıyor. O nedenle yirmi sekiz Şubat'ın akibeti ne olduysa bu iktidarın da akibeti o olacaktır. Bundan da hiç kimse şüphe duymasın. Sevgili kardeşlerim, yirmi sekiz Şubat demişken darbeyle hesaplaşma öyle kolay bir iş değildir. Herkesin becereceği bir şey değildir. Bunun için önce adil hafızayı savunmak lazım. Sonra geçmişe vicdanla bakmayı becermek lazım. Bu iktidarda bunların hiçbiri yok. Tam tersine. Hafızayı çarpıtmak ve kendine göre yeniden kurgulamak için her yolu mubah gören bir anlayışa sahiptir. Ayrıca vicdan, vicdan bu iktidarın sahiplerinin yanından yakınından geçmiyor. O nedenle yirmi sekiz Şubat'ın mağduru olduklarını iddia etmeleri kara bir mizah örneği olabilir ancak. Bir önemli filozofun bir sözünü hatırlatayım. En kötü zalimler maalesef çoğu, çoğu zaman eski mazlumlardan çıkar diyor. Bütün bu baskıların sonuçlarının başarısız olacağını bile bile H D P'ye karşı saldırılarını çok yönlü sürdürüyorlar. H D P'yi siyasetin dışına itmeye, demokratik siyaset kanallarını tıkamaya çalışıyorlar. Biz bu politikaların gayesini gayet iyi biliyoruz. Oyunlarını görüyoruz. H D P'siz bir Türkiye, H D P'siz bir siyaset, Kürtlerin kendi kimlikleriyle temsil edilmediği bir yaşam ve mazlumların sesinin çıkmadığı bir düzen. Hedef budur. Çünkü H D P onların siyasi oyun planlarının önünde bir kale suru gibi engel olmaya devam ediyor. H D P hakikatin sesi, demokrasi ve adalet arayışlarının adresi, barışın güvencesidir. H D P topluma yayılmak istenen korku iklimini kıran ve cesareti yükselten bir parti olduğu için hedeftedir.
H D P'ye yönelik kesintisiz sürdürülen gözaltı, tutuklama operasyonlarıyla aslında toplumun değişim umudunu ve cesaretini kırmayı hedefliyorlar. H D P'yi kendilerince etkisiz hale getirdiklerinde iktidarları için dikensiz bir gül bahçesi oluşacağını sanıyorlar. İşte bütün çabaları budur sevgili kardeşlerim. H D P'nin yükselişinin durdurulamayacağını sadece bizim kararlılığımız ve mücadelemiz değil, bize karşı tırmandırılan tahammülsüzlüğün, hazımsızlığın boyutundan da anlamak mümkündür. Partimize karşı kara propaganda merkezi devrededir ve her gün birbirinden sakil mesajlar, videolar yayınlıyor. Neredeyse yedi yirmi dört saat kesintisiz faaliyet yürütüyor. Bu işi o kadar kontrolden kaçırdılar ki artık partiyi değil, partiye oy veren seçmeni bile tehdit eder hale geldiler. Bir A K P yöneticisi çıkıp lanet olsun onların oylarına, onların oylarının Allah belasını versin diyor. Sonra tepkiler üzerine ifadelerim aşırıya gitmiş olabilir diyor. Özrü kabahatinden büyük. Yani aşırı olmazsa bir sorun yok. Öyle mi? Yani biz sadece H D P'yi, aslında H D P'yi de demiyorlardı başta. Biz sadece H D P'nin yönetimini, vekillerini burada hedef alıyoruz diyorlardı. Biz onlara söz söylüyoruz, onlara yöneliyoruz, yükleniyoruz diyorlardı. Baktılar bunun inandırıcı bir tarafı yok. Bu yolla belki kitlemizi, halkımızı sindirebileceklerini sandılar. Baktılar o da yok. Öfkeleri öyle büyüdü ki artık dillerinin ayarı da kalmadı. Dillerinin ayarı kaçmadı arkadaşlar. Zihinlerinin altındaki dillerine vurdu. Düşmanlık H D P'ye değildir. Düşmanlık Kürt halkınadır. Bunların düşman olduğu şey sadece H D P bir parti olarak H D P değildir. Bir halk olarak Kürtlerdir ve Kürtlerle birlikte halkların mücadelesini yürüten herkestir. Kendilerine yönelik en küçük eleştiriye dahi en sert tepkiyi veren A K P yöneticileri ve iktidar temsilcileri bu hakaretler karşısında suskun kaldılar. Tek söz söylemiyorlar. Bir tevil bile yok. O zaman soruyoruz.
Sizler o sözleri sarf eden Genel Başkan Yardımcınızın arkasında mısınız? O sözleri onaylıyor musunuz? Gerçekten halka lanet okuma sizin için normal mi? Meşru mu? Buyurun çıkın cevap verin. En tepeden, Cumhurbaşkanından A K P yöneticilerine kadar. Herkes bu sorulara cevap vermek zorundadır. Cevap vermediğiniz takdirde Özhaseki'nin sözlerinin aynısını benimsemiş olursunuz.